Herkese merhabalar, ben Burak Şolt. Bu videoda sizlerle beraber Apple AirPods 4. neslin kutusunu açacağız. Bu NC yani aktif gürültü engellemeli versiyonu artık düz ve gürültü engellemeli versiyonu şeklinde ayrılıyorlar. 6880 liradan başlamakta. Bu videoda neler yapacağız? Kutusunu açacağız. Sonrasında ikinci nesil AirPods Pro ve 3. nesil AirPods'la kıyaslıyor olacağız. Çünkü fiyatlar arasında böyle ikilemde bırakabilecek durumlar var. Lafı uzatmadan kutusunu açalım. Şöyle bir de şöyle. Bu arada yeni nesilde kutu bayağı bir küçülmüş, çekmiş diyebiliriz. 3. nesil AirPods'un kutusunu görüyorsunuz. Bu da 4. nesil AirPods aktif gürültü engellemeli ve bayağı bir fark var. Çok önemli bir şey mi? Tabii ki değil arkadaşlar. Daha az atık üretmek için yaptıkları şeylerden bir tanesi açıkçası. Ve şöyle çıkaralım. Kutu çekti demiştik ya 4. nesilde. Bu da AirPods Pro 2. nesil tip C'li olan versiyonun kutusundan çıkan örgülü kablo. Ya kutu çekti ama içerisine bir kablo koyarlar diye ümit etmiştim açıkçası. Kutuya eklenen tek şey 4. nesil AirPods'u kaç wattlık bir adaptörle şarj etmeniz gerektiğiyle alakalı ibare olmuş. Bir adaptörün üzerine böyle bir çarpı atmışlar. Diğer adaptörün üzerinde ise 2,5 ila 3 watt arasında bir adaptör işinizi görür demişler. Kağıt bir bantla beraber sarmışlar ve 4. nesil AirPods. Sol elimde 3. nesil, sağ elimde 4. nesil var. Ürün kutusunun boyutlarıyla beraber kendisi de çekmiş aslında. Evet, daha küçük yapıda. Şöyle kutunun geri kalanına baktığımızda aslında yani devasa bir fark değil ama daha küçük bir kutu tasarlamayı başarmışlar. Aradaki en önemli farklardan bir tanesi de 3. nesil AirPods'ta Lightning portunu görüyorsunuz. 4. nesilde ise Tip C var. Aslında AirPods Pro ile beraber Tip C'lere geçilmişti ama bu yapıda kulaklıklar kullanıyorsanız, yani ucunda silikon olmayan, evet, yeni nesilde artık Tip C portunuz var. 4. neslin altında ekstra menfezler görüyorsunuz. Bu hoparlör çıkışı aslında nedir? Bul uygulaması destekli. Dolayısıyla kaybettiğinizde Bul uygulaması üzerinden ses oynatıp kulaklıklarınızı bulabiliyorsunuz. Ben AirPods Pro 2'de değerini çok net bir şekilde anlamıştım. Kulaklığı kaybettiğimi zannetmiştim. Meğer arabada bırakmışım ama arabada da bulamadım bir türlü. Haritadan görmeme rağmen ses oynattım ve kulaklığıma eriştim. Find yani bul destekli olması çok çok önemli. Çok umrunuzda olur mu bilmiyorum ama fark diye söylüyorum. 3. nesilde buradaki bildirim LED'i dışarıda bir modül olarak gözükürken 4. nesilde gövdenin altından ışıldayan bir LED görmektesiniz. Diyelim ki kutunun içinde böyle duruyorlar. Salladığımızda yok. Kapakları kapanıyor. Kulaklıklar atlayacak mı? Bir daha deniyorum. Yok. Kulaklıklar içlerinden atlamıyorlar. Peki yeni nesilde MagSafe var mı? 3. nesilde MagSafe vardı. Böyle şarj edebiliyorsunuz. Deneyelim. Yeni nesilde var mı?
Şurada bir yerde tuttu ama niye ters bir yerde tutuyor gerçekten hiç anlamadım. Bakınız 3. nesil şarj almaya başladı. Bunun MagSafe'i yok mu yani? Bilmediğimden değil arkadaşlar, özellikle göstermek istedim. 4. nesilde artık MagSafe yok. Neden bu özelliği çıkardılar bilmiyorum. Mesela Find eklemişler, güzel ama MagSafe gitmiş. Ben kullanıyordum bu kulaklıklarda. Şöyle bir yapılarına bakalım isterseniz. Üzerindeki sensör kurulumu da tamamen değişmiş aslında. 3. nesilde ten algılama sensörü bulunuyorken 4. nesilde çift optik sensör bulunmakta. İkisinde de ivme ölçer var, yani kulağınızda taktığınızda çıkardığınızda buna göre müzik duruyor veyahut devam ediyor. Artık yeni iOS'la beraber zaten kafanızı sallayarak da bu kulaklıklarda arama cevaplayabiliyorsunuz. Mikrofon kurulumuna baktığımızda kağıt üstünde bir fark yok gibi gözükmekte aslında. Hüzmeleme özellikli çift mikrofon olarak geçmekte. İç kısımda da bir mikrofon bulunuyor. İkisinde de aynı yani. Sıvıya toza karşı dayanıklılık konusunda bir fark var aslında. 3. nesil AirPods IPX4 sertifikası ile yani tere ve suya karşı dayanıklılık sağlarken 4. nesile geldiğimizde toza, tere ve suya karşı dayanıklı tasarım IP54 sertifikasını görmekteyiz. Burada bir geliştirme var. Teknik olarak en önemli farklardan bir tanesi de şu: 3. nesil AirPods'ta aslında H1 yongası bulunuyor. 4. nesil AirPods'ta ise H2 yongası bulunmakta. Bunun yanı sıra 3. nesil 5.0 ile beraber bağlanırken Bluetooth tarafında 4. nesil ise 5.3 ile beraber bağlanıyor. Kodek tarafında bir fark yok. Yine AAC kodeği ile beraber bağlanmakta. Yani aslında bir miktar sınırlayıcı bir kodek olduğunu söylemek lazım. Dolayısıyla burada sürücünün farkı devreye giriyor olacak. Ağız yapılarına baktığımızda burada da önemli bir fark var aslında. Nedir? Gürültü engelleme ile beraber dış ortamdan daha iyi bir şekilde fiziksel anlamda soyutlayabilmek adına tabii ki bir silikonlu kulaklık kadar pasif gürültü engellemesi bu kulaklıkların olmaz. Onu bir defa kafadan çıkarmak lazım ama sesi birazcık daha yönlendirebilmek ve o kulağınıza taktığınızda oluşan açıklığı kapayabilmek adına daha yönlü, daha dar bir yapıya gitmişler. Buradaki dokunmatik yapıları görüyorsunuz. Benim tabirimle ezmatik <laughs> yapıyı görmektesiniz. Boyutlarında herhangi bir fark oluşmamış. Bu ezmeli yapıyı ben çok konforlu bulmuyorum bazen. Çünkü kulağımdaki aslında konumunu bozuyorum. Düzeltmem icap ediyor kullanım esnasında. Benim tarafımdaki deneyim en azından bu şekilde aynı yapı sürdürülüyor. Yine uzamsal sese sahipsiniz. Apple TV'de ben bundan inanılmaz faydalanıyorum ve çok hoşuma gidiyor. Otomatik geçiş yapıyor. Aynı şekilde telefonumdan Apple TV'me, MacBook'uma bağlanıyor. Siri desteği tabii ki bulunmakta arkadaşlar. Yalnız her zamanki gibi bu kulaklıkların frekans aralığı ile alakalı bir bilgi yine verilmemiş. Sürücü boyutuyla alakalı bir bilgi yok. Sol elimde şimdi de ikinci nesil AirPods Pro'yu görmektesiniz. Şöyle bir yan yana koyduğumuzda nasıl bir yapı var, sensör yerleri nasıl, menfezler nerede Canlı bir şekilde görmenizi istiyorum. Hani şunu baştan söyleyeyim, hepsi hafif, kulakta yorgunluk vermeyen ağırlıktalar aslında. Kutularda taşınabilir boyutlarda ve ağırlıktalar. Kulağımda da rahatlıkla durdular. Ama AirPods'lar, yani bu ucu kesik yapıda olan kulaklıkları düzeltme ihtiyacı hissediyorsunuz. Ben bunu AirPods Pro'da hissetmiyorum çünkü silikonlu yapı kulağıma tam oturmasını sağlıyor. Aynı zamanda pasif gürültü engellemeyi sağlıyorlar. Çünkü ucu kesik yapıda aktif gürültü engelleme sağlamak yani zor bir şey. Bunu deneyenler oldu. Ne kadar başarılı olduklarını da söyleyeyim. Yok, çok başarılı olamadılar açıkçası. Bugün bu testle beraber fikrim değişecek mi? Çok merak ediyorum gerçekten. Ya ben AirPods Pro ikinci nesilden iyi olmasını beklemiyorum. Deneyeceğiz ama ondan önce bir tartalım. Bu 3. nesil AirPods 4.4 gram ağırlığında. Bu 4. nesil AirPods 4.2 gram ağırlığında. Bu da AirPods Pro 2. nesil 5.4 gram ağırlığında. Peki kulakta çok fark ediliyor mu bu ağırlık farkı? Kesinlikle fark edilmiyor. Elbette konforları fark ediyor. Herkes bu silikonlu yapıyı kullanamayabiliyor. Kulak kanalları çok dar olabiliyor. Acı ağrı oluşturabiliyor. Böyle kullanıcılar için AirPods var aslında. Şimdi o kullanıcılar için aynı zamanda aktif gürültü engelleme sunulmuş. Son olarak bir de kutulara bakalım. 3. nesil AirPods, 4. nesil AirPods. Bu da 2. nesil AirPods Pro 2. Şimdi şöyle yapıyoruz. 3. nesil AirPods'la dinlememi yapacağım. Hemen ardından 4. nesil AirPods'a geçeceğim. Aradaki farkı canlı canlı ben deneyimleyeceğim. Deneyimlerimi sizlere aktaracağım. Önce punk tarzında bir parçayla deneme yapıyorum. Sonra biraz arabesk. Sonra da biraz enstrümantal rock, Epica grubu, bayılıyorum. Türkiye'de konserleri olduğu zaman mutlaka gidiyorum. Cry for the Moon parçası. Şimdi burada vokalleri ayırabilmeniz gerekiyor. Şöyle ki enstrümanın üzerinde bir ses, daha yakın bir ses duymak istiyorsunuz ve bir sürü enstrüman olduğu için bunları teker teker ayrımlamak, bu müziğin keyfine varmak için, özellikle bu parça için Cry for the Moon çok çok önemli deniyoruz. Üçüncü nesil AirPods'un aslında profili şöyle. Maksimum sesi gayet yeterli geliyor. Açık ve anlaşılır bir sesi var aslında. Baslarını zaten daha önceki AirPods'larla kıyaslayınca hani arttırdıklarını net bir şekilde daha kulaklığı takar takmaz duyuyorsunuz. Üçüncü nesil için söylüyorum. Hani mikrofon tarafı ayrıca değerlendirilir belki ama bu kulaklığın ses profili anlaşılır olarak özetlenebilir. AirPods Pro'nun performansı kesinlikle yok burada. Hani oradaki zaten ses yalıtımı başka, işte gürültü engellemesi başka. Ama açık, anlaşılır bir ses var. V profilli çok eğlenceli bir ses mi? V profil diyemem. Çünkü orta sesleri böyle boğmadan o basların üzerinde verebiliyor veya baslar boğuculuk oluşturmuyor. Anlaşılır bir ses. Çoğu kişinin ihtiyacını görebilecek bir ses aslında. Şimdi aktif gürültü engellemeli 4. nesil AirPods'a geçiyoruz. Hepsi için ayrı ayrı equalizer ayarları oluşturdum arkadaşlar. Bu çok çok önemli ve bak çok ilginç. Kulağıma takar takmaz açık yapıda olmasına rağmen gürültü engellemeyi Fark ediyorsunuz çünkü ortamda bir klima gürültüsü var, arkamda kasalar var. Bir dip ses oluşturuyorlar. Baskın bir ses veya yüksek frekanslı bir ses değil belki ama ilginç. Bak, AirPods Pro 2 değil. Onun gibi ortam sesini sıfırlamıyor. Sıfırlayamaz zaten. Fiziksel olarak engellemediğin sürece o dip sesleri yok. Sıfırlamaz ama şu anda konuşuyorum ya, benim konuşma sesimin bana yansıyışı kesinlikle fark ediyor şu an. Mesela şu anda yine funk'a yakın bir parça dinlemekteyim. Maksimum sesi yine doyurucu. Hani maksimum sesle dinlediğinizde kulağı çınlatacak bir durumda değil. Üçüncü nesile benzer ses yüksekliğine sahip olduğunu düşünüyorum. Alt tonlarda, baslarda biraz daha iyi gibi. Biraz daha ama çok farklı değil. İkinci nesil AirPods Pro kadar değil. Ha, ikinci nesil AirPods Pro bas konusunda en iyisi midir? Değil. Değil ama çok doyurucu baslara da sahiptir. Ve hani ses profilini değerlendirdiğimizde ikinci nesil AirPods Pro aslında çoğu müzikseverin de ihtiyacını görebilecek bir profilde olduğunu düşünüyorum. Equalizer ayarında tepki veriyor bu kulaklıklara. Bazı kulaklık olur mesela. İşte Sennheiser'ın kulaklıklarını misal veriyorum. Orta tonlarda, orta seslerde, vokallerde, kadın vokallerde mesela benim çok hoşuma gider. Okeydir. Ama mesela baslarda istediğimi bulamam. Çözünürlükte her zaman istediğimi bulamam. Kulaklıktan kulağa değişir tabii ki ama bu fiyat segmentindeki ürünlerden bahsediyorum. Şimdi burada çözünürlük var. Güzel çözünürlük. AirPods Pro 2'ye benziyor. Hatta şeyden şüphelendim. Acaba AirPods Pro 2'deki sürücüleri alıp buraya koyup gürültü engellemeyi de yanına ekleyip böyle bir kombin mi ortaya çıkarmaya çalıştılar? Çözünürlük bana AirPods Pro 2'nin çözünürlüğü gibi geldi. Şimdi de Disturbed Asylum dinliyorum. Senelerdir Disturbed'i dinliyorum. Artık her parçasını ezbere biliyorum. İyi kulaklıkta veya kötü kulaklıkta nasıl bir ses çıkacağını biliyorum. Ezberimde yani. Şimdi şöyle, çözünürlük güzel. Gerçekten AirPods Pro 2 çözünürlüğü dediğim gibi. Orta sesleri ön plana alabilmek mümkün. Equalizer'a kesinlikle tepki veriyor. Hatta yaptığım equalizer'ını da göstereyim. Hepsi için teker teker ayrı ayrı yapıyorsunuz. AirPods 3'ten daha farklı bir equalizer ayarı yapmam gerekti mi? Gerekti. AirPods Pro 2'ye benzer bir equalizer ayarı yaptım. İstediğim sesi yakaladım. Vokaller anlaşılır, çözünürlük iyi. Yine böyle anlaşılır bir ses profili. AirPods Pro 2 kadar eğlenceli değil ama bunun ben silikon tiplerden yani uçlardan kaynaklandığını, daha iyi yalıtım ve sesin daha az yayılmasıyla beraber kulak kanalına daha direkt giden bir sesten kaynaklandığını düşünüyorum. Hani büyük ihtimalle AirPods Pro 2'nin sürücülerini kullandılar. Bu ucu kesik yapıya getirdiler. Bana öyle geliyor.
AirPods Pro 2 kadar iyi olmayan AirPods Pro 2 sürücülü bir kulaklık gibi geldi bana. Yeniden kullanmışlar sürücüleri, hiçbir sorun yok. Çünkü AirPods Pro 2'nin sürücüleri bence gayet keyifli, tatlı. Ama profil birazcık daha farklı. AirPods 3. nesle daha çok benzeyen, onun daha iyisi. Daha iyisi. Yani aradaki fiyat farkını çıkarır bir fark oluşturuyor mu peki? Ha şu noktadan sonra eğer benzer bir fiyatta yakalarsanız bu kulaklıkları 3-5 daha fazla verin. 4. nesil AirPods'u alın. Onu söyleyeyim.
Beyefendi buyurun. Alo Serdar abi. Abi ben gelemiyorum ya.
Yok.
Abi korona ya.
Yok. Bu kesinlikle AirPods Pro 2'nin gürültü engellemesi değil. Ucu kesik yapı, pasif gürültü engelleme. Yani bu ikisi yan yana gelecek şeyler değil. Pasif gürültü engelleme için ucu silikon bir yapı lazım. Ve bunun üzerine aktif gürültü engelleme lazım. Yani fiziksel şartları sağlamadan, yani o silikon tip olmadan, o yalıtım sağlamadan üzerine aktif gürültü engelleme çok etkili bir şey değil. Yani 4. nesil AirPods'tan AirPods Pro 2'nin aktif gürültü engellemesini, ki piyasadaki en iyi aktif gürültü engelleme yapan kulaklık bence AirPods Pro 2. Yakınları ve benzerleri var ama bence en iyisi. Tonlara göre de düşüyor. Alt tonlarda mı, orta tonlarda mı, yüksek frekanslarda mı gürültü engelleme istiyorsunuz? Ona göre rakipleri değişiyor ama AirPods Pro 2'nin yalıtımı değil bu kesinlikle. Önce silikon tip olacak, önce pasif gürültü engelleme olacak, sonra aktif gürültü engelleme üzerine diğer gelişmiş katmanı atacak. Yok, bu daha önceki denemeler gibi çok faydalı bir şey değil. 3. nesil AirPods'tan daha iyi mi ama? Evet daha iyi ama diyorum ya, 3. nesil AirPods'u kullanıcılar çoğunlukla hem birazcık daha kulağımda rahat dursun, hem de etrafı da bazen biraz duyabileyim. Yani ortamıma şey yapayım, haiz olabileyim, ortamda neler oluyor bitiyor bunu da biraz duyabileyim kullanıcısının kulaklığı ya. Yani bunun zaten alıcısı varken bu kulaklığa aktif gürültü engellemenin eklenmesinin çok bir faydası olmadığını düşünüyorum ben. Aradaki farka değer mi? İşte o piyasa şartlarına göre değişir. Şimdi AirPods Pro ikinci nesli kulağıma taktım ve aynı parçaları oynatacağım. Farklı equalizer ayarıyla tabii ki. AirPods 4'e dediğim gibi benziyor ama birazcık daha farklı. Numara 1, maksimum ses AirPods Pro ikinci nesilde daha iyi. Daha iyi. Yani bu sefer böyle kısma ihtiyacı hissettiğiniz parçalar olabiliyor. Ya işte şu tonlar biraz kulağımı tırmaladı sanki. Sesin kötü olduğundan değil. Tizler net, anlaşılır, çözünürlüğü yüksek. Ama diyorsunuz ki ya kulağımı o kadar yormayayım ben. Kulağımı seviyorum. Yani mesela ben çok <laughs> sevmem kulağımı. Maksimum sesle müzik dinlemeyi severim. Yüksek sesi severim. AirPods Pro 2 bunun için daha uygun ve aynı şekilde o videoyu mesela aynı videoyu oynattığımda
Ben.
Aynen abi.
Aynı şeyi oynatıyorum mesela aynı mesafede.
Aynen. Allah yardımcın olsun abi senin de sağ olasın.
Kesinlikle böyle hani farazi olacak ama böyle %60 %70 fark var.
Oh be. Vallahi billahi şu korona bizim yalan olanaklarımızı genişletti be.
Var, var. Yani bu sesi duymuyorsunuz değil. O kadar da değil. Ama yani bu aradaki gürültü engelleme farkı baya fazla. Yani AirPods 4. nesil düz versiyon belki de fiyatı da düşünüldüğünde daha mantıklı olabilir. Kesinlikle AirPods Pro 2'nin sesi daha iyi ama bunun çok önemli bir kısmını işte bu kulaklık tiplerinden kaynaklandığını düşünüyorum. Çünkü büyük ihtimalle aynı sürücüyü kullanıyorlar ama şu kulaklık tipleri yalıtım, o aradaki siz sonuçta hava boşluğunu ve o kaçağı almış oluyorsunuz ya. İşte bu çok fark ettiriyor. Çok fark eden bir şey. Çünkü ucu kesik yapıdaki kulaklıklarda zaten mesela bas ses elde etmek zordur. Kulağınızda düzeltme ihtiyacı hissedersiniz. 3. nesilde de 4. nesilde de ben bunu hissediyorum açıkçası. Hani hele ki kulak üzerinden bir kontrol yaptığınızda biraz konumunu bozuyorsunuz ya. Bu ikisinde de böyle düzeltip ha şimdi bas daha iyi geldi diyorsunuz. AirPods Pro 2'de bunu yapmanıza hiçbir zaman gerek kalmıyor. Kulağınızda oynamıyorlar. Bunlar daha konforlular. Bak onu söyleyeyim. Yani mesela ben ucu silikonlu kulaklıkları kullanmaktan hiç müteessir değilim. Çok rahat ediyorum hatta. Kulağımda daha sabit durdukları için daha fazla güven veriyor. Ama bunları mesela arada bir düzeltme ihtiyacı hissediyorum. Lakin bu silikon tipleri kullanamayacak olan kullanıcılara kulak kanalları dar oluyor. İşte sıkıntı yaratıyor, ağrısızı. Bunları kullanmak durumundalar. Bunları kullanmak durumunda olanlar arkadaşlar kesinlikle kötü kulaklıklar değiller. Öyle bir yorum çıkmasın. Ama AirPods Pro 2'nin daha iyi olduğunu bilsinler. Bu ikisi arasında kalırsanız 3. nesil AirPods, 4. nesil AirPods, aradaki fiyat farkı eğer satın aldığınız dönemde çok ciddi miktarlarda değilse 4. nesil AirPods alınmalı. Daha iyi. Fark var. 3. nesil ile 4. nesil arasında fark var. Maksimum seste mi fark var? Hayır, maksimum seste fark yok aslında pek. Orta seslerde mi var? Evet, biraz orta seslerde var. Çözünürlükte fark var mı? Evet, çözünürlükte bayağı fark var. İşte orada AirPods Pro 2 gibi. Lakin benim şu anki ölçümlerim, ki bu bir inceleme videosu değil, bana diyor ki bunun düz versiyonunu alsan AirPods kullanıcısı, sana söylüyorum, daha mantıklı. Ben daha mantıklı buluyorum senin için. Ve şu an beni 3. nesil AirPods üzerinden dinliyorsunuz. Yine sessiz bir ortam, aynı şartlarda test ettiğimde karşı tarafa ulaşacağın sesin kalitesi bu şekilde. Şu anda kulağımda gürültü engelli AirPods 4. nesil bulunmakta. Böyle sessiz bir ortamda karşı tarafa ulaşacak sesin kalitesi bu şekilde. Mikrofon testini de yapalım. AirPods Pro 2. nesil, şu anda beni bu kulaklığın üzerindeki mikrofonlardan dinliyorsunuz. Sessiz bir ortam. Böyle bir ortamda karşı tarafa gidecek sesin kalitesi bu şekilde. Evet, videonun sonuna geldik. Sizler 4. nesil AirPods hakkında neler düşünüyorsunuz? Düz versiyonu ve aktif gürültü engellemeli versiyonu hakkında ne tür beklentileriniz var? İnceleme videosunda arkadaşlar bunlara değinmek istiyorum. Bu bir ilk izlenim videosuydu. Kutu açılışı ilk izlenim.
Dolayısıyla incelemesinde bütün detaylarına değiniyor olacağım. Mesela kullanım süresiyle alakalı burada kullanım süresinin bir saat daha geriye gittiğiyle alakalı bir şeyler görüyorum mesela ben. Bunları detaylı bir şekilde test edip ölçümlerini sizlere aktarıyor olacağım. Sizler merak ettiklerinizi lütfen yorumlar kısmına yazın arkadaşlar. Bunlara göre incelemeyi ekstra olarak şekillendireceğim. Evet, videoyu beğendiniz mi? Faydalı buldunuz mu? Beğendiyseniz beğen butonuna basabilir, kanalımıza abone olabilirsiniz bizleri desteklemek için. Yorumlarınızı da yorumlar kısmına yazmayı lütfen unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.